Tesbih çekerken elim aşağıda kalıyor. Yattığım yerde tesbih çekiyorum diyor.
Evet. Ya da hocam otururken aşağıda olduğunu düşünelim.
Evet, şimdi bu tesbihin veya matik tesbihlerin veya parmağın söylemesi, sayması değil.
Tesbih matikler, evet.
Bu plastik. Ya bu plastik. Daha kalitelileri var. İşte kuka tesbihler var.
Evet.
Efendim bu tesbihlerde bir kutsiyet yok. Mesela Ayetel Kürsi okuduğumuzda da üzerimize üflüyoruz. Tesbihe üflemiyoruz. Tesbihe üflenmez. Bu yanlış. Gösterin arkadaşlar ekranda. Diğer ekrana, ha bak şu yanlış. Böyle bir şey yok. Dinimizde tesbihe üflemek diye bir şey yok. Tesbih sadece zikir aracıdır. Tesbihsiz de zikir yaparız. Hiç tesbih yok. İçimden Allah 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 zikir yaparım. Peki bu tesbihi zikir yaparken kalbimin üstüne mi tutmalıyım? Hayır. Bu tesbihi buraya koymanın bir anlamı yok.
Ama öyle tutanlar da çok var, evet hocam.
Bir anlamı yok. Eli buraya koymanın bir anlamı yok. Kalbin zaten sen namaz kılarken, Kur'an-ı Kerim okurken elini kalbine koyuyor musun? Koymuyorsun. Kalbe koymak sevgi işaretidir. Ama bu tesbihi belden aşağı tutma. Bu tesbihi yere düşürme. Bu tesbihi arkana koyma. Bunlar zikrin mahiyetini anlamamaktan kaynaklanıyor. Veya takkeye, tesbihe, güzel kokuya kutsiyet vermekten kaynaklanıyor.
Maalesef.
Onlar şey değildir, kutsal değildir. Bir insanın cebinde gezdirdiği esans kutsal değildir. Bir insanın başına taktığı takke kutsal değildir ya da tesbih kutsal değildir. Kutsal olan Allah'tır. Kutsiyet ona verilir ve Allah'ın kutsal saydıkları kutsaldır. Mesela Kabe kutsaldır. Ramazan kutsaldır, Ramazan ayı kutsaldır.
Kur'an-ı Kerim kesin.
Kur'an-ı Kerim kutsaldır. Bunlar kutsaldır. Sen buna kutsiyet verdiğin zaman dini yerinden oynatmış olursun. Onun için neyi nasıl kolayına geliyorsa, yattığın yerde elin aşağıda da olur, yukarıda da olur. Ama imamsın, cemaat ya da müezzin senin tesbih çektiğini görmek istiyor. Kaça geldi hoca? Onlara göstermek için de gizleme. Yani onu da göster.
Hocam illa zorlaştıracaklar. Bugün hocam program hazırlanırken makyaj odasında da arkadaşlar şöyle bir soru sordular. Birisi demiş ki hocam kaza borçlarınızı o yıl kaza yapmazsanız bir daha asla kabul olmaz demişler. Şimdi bu zorlaştırmadan başka bir şey değil hocam. <laughs> Özellikle size de sormamı zaten söylediler. Ben dedim hocama sorarım ama cevabını veriyorum buradan dedim.
Şimdi bir adam 5 sene namaz kılmadıysa, sonradan namaza başladıysa ne yapacak?
Evet, yani işi zorlaştırmaktan başka bir şey değil hocam.
Yani çocukça bir hesap, bu da böyle.
Evet.
Bu da çocukça bir duygu.
Evet.
Kalbe kalbe vuruyor. Bu şekil çocukça. Bunu aşacaksın. Hatta tesbihi de aşacaksın. Tesbihsiz parmaklarına yapabiliyorsan yap. İçinden esas zikri sultani derler ona. Hiç tesbih olmadan, dilin dönmeden, kimse seni anlamadan içeriden sürekli tesbih çekersin.
Ya.
O zikri sultanidir. Esas o mertebeye ulaşmak önemlidir. Yoksa tesbihi şöyle tuttu, takkiyeyi böyle tuttu. Bunlar din değil.
Evet. Evet sevgili seyirciler, şimdi kısa bir araya gireceğiz ama onun öncesinde iki tane WhatsApp hattımıza gelen video sorusu alalım.
Hocam kolay gelsin, iyi yayınlar diliyorum. Şimdi şöyle bir şey var hocam. Benim hakkımı helal etmek istemediğim insanlar var. Benim kalbimi çok kıran, beni üzen insanlar var. Ve ben bunlara hakkımı helal etmek istemiyorum ama diyorlar ki hakkınızı helal etmediğiniz kişiyle ahirette karşılaşacaksınız, ahirette bekleyeceksiniz onun için diyorlar. Yani ben sırf onlara hakkımı helal etmediğim için benim hesap sürem uzayacak mı? Yani ahirette tekrardan onlarla karşılaşacak mıyım? Bunu merak ediyorum çünkü ben onlara ahirette de hakkımı helal etmeyeceğim. Sorumu cevaplarsanız sevinirim.
Aleyküm hocam. Ben Kars Merkez Soylu Köyü'nden arıyorum. Ben namaz kılıyorum ama Ettehiyyat, Elhem, Zamm-ı Sure, Subhaneke bunlardan başka dua bilmiyorum. Bunlarla kılsam olur mu?
Evet sevgili seyirciler, bu soruların cevaplarını ve ilk şifremizi de hemen reklamlardan sonra öğreneceğiz efendim. Kısa bir ara.
Kolay gelsin, iyi yayınlar diliyorum. Şimdi şöyle bir şey var hocam. Benim hakkımı helal etmek istemediğim insanlar var. Benim kalbimi çok kıran, beni üzen insanlar var. Ve ben bunlara hakkımı helal etmek istemiyorum ama diyorlar ki hakkınızı helal etmediğiniz kişiyle ahirette karşılaşacaksınız, ahirette bekleyeceksiniz onun için diyorlar. Yani ben sırf onlara hakkımı helal etmediğim için benim hesap sürem uzayacak mı? Yani ahirette tekrardan onlarla karşılaşacak mıyım? Bunu merak ediyorum çünkü ben onlara ahirette de hakkımı helal etmeyeceğim. Sorumu cevaplarsanız sevinirim.
Evet hocam, güzel bir soruydu bu da. Buyurun hocam.
Evet, bunun bir doğru tarafı var. Dost kazanmak, dostu artırmak, dost ticareti, dostla hemhal olmak dinimizde çok önemli. Yani insanlarla ünsiyet kesbetmek, anlaşılan insan olmak kıymetli. İnsan kelimesinin iki manası var. Biri unutan demek, nisyandan, diğeri de ünsiyet edenden. Bir Müslümanın anlaşılır olması, başkasıyla anlaşması ve kendisiyle anlaşılan insan olması hayırlıdır diyor Peygamber Efendimiz. Dolayısıyla etrafımızla anlaşmalı, barışık insan olacağız.
Sürekli herkesle kötü, herkesle kavgalı, herkesle küs olduğumuzda hesabımız zor. O kadının namazını, orucunu bana anlatma dedi Peygamberimiz. Komşularıyla, akrabalarıyla arası nasılmış? Aksi ya Resulallah geçinemiyor, onda hayır yoktur buyurdu. Bu çerçeve, bu ilke önemli. İşte Müslümanla küs, iki Müslüman, ikisi de cennete gidecekse Allah-u Teala bekletiyor onu. İkisi de cennete gidecek ama ikisi de küs. Küskünler cennete giremez. Barışması lazım. Orada barışacaklar. Peki bu ikisi de cennete gidecek insanın hallerinin nasıl olması lazım? İkisinin de güzel insan olması lazım. Güzel insanlar, Müslümanlar birbirlerine ufak tefek bahanelerle küstüramazlar. 3 günden fazla bir Müslümanın diğer Müslümana küstürması helal olmaz. Bunlar içindir. Bu zalimler için değildir. Kafirler için değildir. Namus düşmanları, ırz düşmanları, çocuk düşmanları, kadın düşmanları, sahtekarlar, milleti soyanlar bunlar için değildir. Bunlar için el-buğzu fillah vardır. Yani onlara buğz etmek vaciptir. Milleti soyan, öldüren, kesen, namusuna, iffetine, dinine, imanına zarar veren insanlarla mı ben hakkımı helal edeceğim? O zaman sen günahkar olursun. Küfre rıza küfürdür, harama rıza haramdır. O zaman sen vazifeni yapmamış olursun. Onlara karşı sağlam duracaksın. Tepkini ortaya koyacaksın. Bu onunla alakası yok. İkisi de güzel insan. İkisi de Allah yolunda takva sahibi insanlar ama birbirlerine küsmüşler. İkisi de helalleşmeden cennete giremeyecektir.
Evet hocam. İkinci bir soru vardı. Bir beyefendi soruyordu hocam. Tahiyyat. Evet.
Ettehiyyatu, Fatiha, Sübhaneke ile namaz kılıyorum diyor.
Buyurun. Evet.
Şimdi namaz kılan insan Kur'an-ı Kerim ile duaların ayrı olduğunu bilmesi lazım. Dualar başka bir şey, dua başka bir şey, Kur'an başka bir şey. Rabbim beni affet. Allahümme eselüke el afiye fid dini ve dünya. Din ve dünyada afiyet dilerim. Ya Rabbi bana bol rızık ver. Allahümme erzukni. Bunlar dua. Bunu ben namazda, kıraat yerinde okuyamam. Namazın caiz olması, geçerli olması için mutlaka Kur'an okunması lazım. O mutlaka Kur'an okunması gereken yerde de vacip olan Fatiha'nın okunması lazım. Diğer mezheplerde farz, Hanefi mezhebinde vacip. Fatiha'sız namaz olmaz. Zaten hadis-i şerifte var böyle. Bir defa Fatiha'yı bileceğiz. Fatiha'nın yanında da 4 rekatta okuyacağımız 4 tane sure ya da 4 ayrı uzun ayet bize lazım. Bu sureleri de ezberlememiz vacip.
Ben onları hiç ezberleyemiyorum, yapamıyorum diyorsa bir tane sure ezberleyecek. Ya Kevser suresi ya İhlas suresi. Şimdi bunlar olmadan namaz olmaz sevgili kardeşim.
Evet, bu eksik.
Dualarla namaz olmaz. Burada zamm-ı sure eksik, ayet eksik. Dolayısıyla öğrenmesi için mutlaka çaba sarf edecek. Ettehiyyatü'yü oturuşlarda okumak vaciptir. Onu bilmesi güzel bir şey. Sübhaneke de namaza başlangıçta ve gayrimüekket sünnetlerde, 3. rekatlarda da okuması sünnettir. Ama bir zamm-ı sure ezberlemesi lazım.
Evet, yani bu ibadet o zaman eksik oluyor değil mi hocam?
Eksik oluyor.
Evet.
Eksiklerden dolayı da sehiv secdesi yapması lazım. Bu şekilde kılarsın.
Yapması gerek. Evet.